Daha önce görelim mi medyada neler olmuş? Acayip ucubik, görelim.
Toprak zenginiyim demişsin. Niye emekli arıyorsun?
Toprak dediğin toprak yani başka yeri param yok demektir bu.
Toprak zengin de oraya ekilmiyor mu? Biçilmiyor mu?
Toprak zengindir tabii.
Ne var toprak? Kaç dönüm arazin var?
Ya toprakta bu 770 metre, 768 metre, dört yol anasfaltın ortası. Müteahhit 450 milyar veriyor, vermem. En yakın yarın bir bu seçimde tapular bana gelecek.
Aa ya bak abicim, televizyon kanalındasın, ne biçim konuşuyorsun?
Heh.
Küfür ediyorsun ya.
Hayır, ben tapularını zaten elime geçiyor.
Ama ya abi burada oturuyorsun, saçma sapan konuşuyorsun, sonra
Zaten kendim oturuyorum. Yaptım bu evi.
Hacı Bey abi tamam, biraz sakin olalım. Küfürlü konuşmayalım.
evde konuşur gibi konuşmuyor, kahvede gibi.
İzleyicilerimizden de özür diliyoruz. Kusura bakmasınlar izleyicilerimiz. Evet.
Özür dile hacı amca, bak küfür ettin çünkü.
Ya?
Ekrandaki seyircilerimizden özür dile, küfür ettin çünkü.
Hayır hayır hayır, küfürüm olmaz.
Tamam.
Özür diledin şimdi.
Özür dilerim de öyle bir şey yapamam.
Özür dile.
Peki biz Hacı amca adına kusura bakmayın diyoruz.
Aman özür dile.
Peki.
Adaylarımız özellikle hanımefendiler dışarıdan, Türkiye Cumhuriyetlerden, Avrupa ülkelerinden dolaylı şekilde bir yolunu bularak bana ulaşıyorlar.
Şimdi baba, böyle hani evlendiriyoruz mevlendiriyoruz programları. Yani seyrediyoruz tabii, çok meraklısıyız, güzel de. Olay bak, hani hep televizyonla ilgili konuşurken filan diyoruz ya, önce others mothers hesabı değil mi? Ulusal kanallar önce oralara kaptırıyorlar filan. Hani küçük küçük kanallar geliyor böyle, dijital demokratikleşme filan, bir sürü kanal manal. Şimdi internete kaptırmalar filan da var ya. Şimdi bak internete nasıl kaptırıyor bak evlenme programı kendisini. Ya bir süre sonra adam televizyonun içinden bak interneti nasıl söylüyor. Çok acayip. Bu bir gelişmedir. Görelim.
Evet, bunu daha önce de söylemiştiniz.
Şimdi ben evet ulaşıyor da yalnız haklı oldukları bir neden de var. Ben her ne kadar ATV faslık yapmak istemiyorum. Yani adres ATV diyorum ama haklı oldukları nokta, şimdi diyorlar ki biz çok uzaklarda bir yerdeyiz. Bize bir fırsat ver. En azından kendimize bir tanıtalım. Yine adres ATV olsun. Dolayısıyla ben soyadım gibi onlara bir kıyak yapmak istiyorum buradan. Sadece kendine tanıtmak açısından Face'ten bana girebilirler. Kendileri...
Aa, hiç öyle bir şey yok. Bak, kendi programınızı kendiniz yapın Nihat Bey.
Şimdi şöyle bakın, ben kendim açısından mantıklı şöyle buldum.
Kendiniz Face'te yapın. Siz mantıklı ama bana mantıksız. Eğer benim mantığıma yapmış olsa zaten müsaade ederdim.
Tabii. Face'ten bana girin hesabı. Kız da, tabii kız da diyor ki o zaman sen kendi programını yap Face'ten.
Twitter'dan follow edin.
Tamam arkadaş, zaten yakında öyle yapacak ki.
Evet.
Face'ten, blogdan, Face'ten, oradan, buradan değil mi?
Abi de potansiyel
Kendi programını
Bir gün herkesin bir
var zaten.
yapacak. O zaman kocaman kanal ne işe yarayacak hani durumu?
kanalı olacak.
Uzaktalar, gelemiyorlar filan. İnternet bu işi kısaltıyor. Devam.
İki evlilik yaptım.
İki evlilik.
Evet, ilk evliliğimden bir oğlum var. Evli.
Maşallah ne güzel. Kaç yaşında?
27 yaşında.
27.
Evet. İkinci evliliğim 15 gün sürdü.
İyi, sizin fazla sürmüş. Benim <laughs> bir gün sürdü biliyorsun.
15 gün sürdü ikinci evliliğim. Nikah yaptık. Tekrar ailemin yanına döndüm.
Ha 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 ha.
Aferin, çok güzel. Ha ha ha. Ha ha ha. Gördünüz mü? Dur, o kadar çıkaracağım seni. Çok süper yapıyorsun.
Tamam, size
Bir daha. Ha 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 ha. Ha ha ha.
İşte o bir tarafta opera, bir tarafta sabah. Sabah çıkması gereken notayı natürel olarak çıkarıyor zaten.
Her zaman, her zaman.
Demeye gerek yok <laughs> diye notalı gülüyor. Her zaman Sabah'ı takdir etmişimdir ve sen operacı olacak kadınsındır demişimdir. Hep destekledim. Devam. Nota doğru ve yapmacık değil. Ya bu demek değil ki opera yapmacık. Ama yapmacık.
Niye bu operaya takılma durumu oldu?
Benim mi?
Sorular filan.
Yıllar önce bir opera binasında tecavüze uğradım. Devam.
Evet, çok güzel bir sesin var. Bak eğitebiliriz ha. Gerçekten eğitilebilir bir sesin var. Vallahi var.
Çok devam istiyorum.
Hadi. Çok güzel olacak lütfen sana.
Bir daha yap bakayım.
Londra'daydım. Operadaki hayalet bana tecavüz etti. Evet, devam.
Bravo.
Bravo. Bravo. Bak. Bak. Sabah inanılmaz başarılı. Her konuda başarılı. Her konuda. Devam.
Bravo. Bravo, alkış.
Limon sürseydiniz bir dakika çocuklar hele bir dakika. Limon falan sürseydiniz de mikrobunu alsaydınız.
Türkiye'de en baba şov İzzet Yıldızhan Show. Her bölümde bir atraksiyon, her bölümde müthiş yaratıcı, müthiş güzel bir buluş. Bugün de sakallarını baltayla tıraş ediyor. Bu bizim aklımıza niye gelmedi? Devam.
Limon falan sürseydiniz de mikrobunu alsaydı bunun ha. Yarısını aldın mı? Yarısı kalsın. Canım acıyor ya. Git şunu şey yaptır. Keskiye vurduk ya. Yok vallahi oldu yeter ya olmaz.
Canımı acıttı ya.
Artık parayı buluyorsun sen. Ne yapacağım? Bana bir şeyler
Dur işte Angel Cake abla ve yanındaki inanılmaz Genç kızların sevgilisi olan inanılmaz yakışıklıyla görelim.
genç kızların sevgilisi.
Ne münasebet, yarışma programı
Belki kıyafet alırsın artık.
Hiç tarzım değilsiniz, onun için hiç konuşmayacağım.
Aşk olsun. Yemeklerin içinde, kötülüğün içinde iyilik bulmaya çalıştım. Yani orada pozitif.
Onun için mi tabak hiç yıkanmaya gerek olmadan şey rafa kaldırıldı?
Kötü bir yemeği de yiyebiliyorum. Çünkü bu o bir nimettir ve ben bu yarışmada yemeklerin yarıda kalmasından zaten üzülen bir insanım.
lütfen Gerçekten.
Ama ben kötü niyetle söylemiyorum
O biraz oburluk oluyor o zaman, her bulduğun yemek zevksizsiniz o zaman. Ciddi sıkıldım senin bu tavrından, bu kadar pozitif olma.
Biz de senden sıkılıyoruz ama sana
tamam, en iyisi konuşur musun benimle? Ben yarışmadan sonra imkansız sizin gibi insanlarla konuşmam yani, hiç tarzımda değilsiniz.
Babamın bir gülümsemesi annemi çok mutlu etti.
Allah Allah.
Yani o...
Dur, evet.
Ama oraya yatılır böyle ya.
Şimdi bu büyümemiş kız ve kendisinden büyük Barbie bebek. Aslında bir filmden kareler izliyoruz. Sedacığım burada Barbie bebek rolünde hakikaten. Bu kadar mı güzel olur? Bu kadar mı güzel olur? Yani bu kadar mı güzel olur? Ve bir Barbie bebeğin göğsüne yatıp ağlayan bir kadın. Barbie bebeğin topuklu ayakkabıları yüzünden dengesini zor buluyor gördüğünüz gibi. Kolay bir şey değil.
Ama kolay. Sosyal içerikli galiba bu.
Hem sosyal içerik hem korku filmi diyebiliriz. Bir tek Seda güzel yani. Devam.
Allah Allah.
Yani o kadar çok seviyor. O kadar çok seviyor.
Yazık, kocasını çok seviyor.
Annemin yaşadıkları öyle kolay şeyler değil. Ve ben hepsini biliyorum. Her şeyi de biliyorum. Annemin...
Koltuk altını yalamaya başlıyor.
Evet. Zor bir durum. Zor bir durum.
Kadın durup durup bayılıyordu ama o programda.
Şimdi, Efendim?
Kadın durup durup bayılıyordu o programda. Bence
bayılacak tabii, bayılacak. Orada ben dursam ve Seda ve ben dursam orada o pozisyonda ve Seda gözlerini bana bakarak yarım saatte ya da 45 dakikada bir kapatsa ben de bayılırım. Devam.
Hepsini biliyorum. Her şeyi de biliyorum. Annemin Kadar
Ay ay ay. Hocam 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 tutun.
Fakat anladığım kadarıyla Seda hocam hocam tutun diye kendisinden bahsediyor. O sırada o düşüyor çünkü. Devam.
Şeyi de biliyorum. Annemin Kadar
Ay ay ay. Hocam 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 tutun.
Hemen hemen bizim...
Boşuna buraya kadar gelmişsin ablacığım. 600 liraya al git bence. İyi para.
Bir abi tavsiyesi geldi hemen arka taraftan. Bir abi tavsiyesi. Çocuk nereye gitti?
Sen bilirsin.
Lavaboya gidiyor.
Nereye? Lavaboya mı? Efendim bu...
Bakın bunu kaç bin kere bu programda söylüyorum.
Evet.
Gittiğimiz yer lavabo değil.
Tuvalet.
Çoluğa çocuğa yanlış örnek olunuyor. Bin kere anlattım. Sonra en böyle hani hoş hanım mesela güzel bir yemek yiyorsun filan. Ben bir lavaboya gidip geleceğim diyor. Hep o şeyleri lavaboda yaptığını hayal ediyorum ve yani kusacak hale geliyorum. Bunun adı lavabo değil. Lavabo değil. Tuvalete gidiliyor. Evet. Devam.
Lavaboya gidiyor.
Nereye? Lavaboya mı? Efendim bu doldu. Ekranları başındaki sevgili izleyenlerimiz. İlk defa programımız içerisinde, bilmiyorum diğer yayınlarda da var mıdır ama bir yarışmacı yakını yanında ekip dağıldı ve lavaboya gitti. Sen niye kaçtın birden öyle? Lavaboya gittin. Anladım.
Çok güzel çalışmalar yaptı. Su dedi, bitkiler dedi. Kliplerini izlediğimiz zaman bizi güldürdü. Bir bakıma
Sevdiğim program işte doğru mesajlar veren bir program. Hayatın içinden. Her gün seyredilmesi gerekiyor. Allah. Hayatın içinden programı. Burada da trafikle ilgili çok önemli bir mesaj var. Gece uyuyabilirsiniz. Devam.
kliplerini izlediğimiz zaman bizi güldürdü. Bir bakıma çağdaş bir Barış Mançoluk yaptı o. Aydın
Çağdaş Barış Mançoluk. Evet.
Çağdaş.
Hemen söyleyelim. 31 Ocak 8 Şubat arasında Barış Manço'yu anma etkinlikleri yapılacak. 3 Şubat tarihinde Barış Manço vapur gezisi yapılacak. Kalkış yeri Moda İskelesi, kalkış saati 10. Bunu aklımıza koyduk mu? Şimdi devam. 5 Şubat tarihinde Zeytinburnu Kültür Sanat Merkezi'nde 19'da Barış Manço konferansı ve fotoğraf sergisi yapılacak. Tüm hafta boyunca Ataşehir'de bir alışveriş merkezinde kıyafet ve fotoğraf sergisi yapılacak. Ayrıca 31 Ocak gecesinde, bu daha önce Barış Manço Müzesi'nin bir kısmı gece saat 23'e kadar açık kalacak. Sevenleri buluşup geç saatlere kadar şarkılar söyleyip sohbet edecekler. Sadece Barış ve Sevgi Haftası'na mahsus olmak üzere müze 8 gün boyunca 20'ye kadar açık kalacak. Bütün etkinlikler halka açık, katılımlar ücretsiz. Devam.
Bir Barış Mançoluk yaptı o. Aydın aydın geliyor, korkmayın.
Modern bir Barış Manço olarak geliyor. Tövbe estağfurullah. Ve trafikle ilgili bir çağrıda bulunacak.
Çağdaş.
Evet, çocukları ekran başına alalım. Çağrıyı çok iyi dinleyelim şimdi. Devam. Mesajı almaya hazır mısınız?
Oo.
Belki programı kaçırmışsınız.
Trafik canavarı galiba.
Ha, sesleri arasında <laughs> trafikle ilgili doğru mesaj geliyor. Hazır. Devam.
Acı haber var, aramızda canavar. Yine acı haber var, aramızda canavar.
Bu mesaja rağmen hala hızlı araba kullanılıyorsa olacak iş değil.
Bu gerçek mi?
Hiç almadınız mesajı. Bu kadar mıydı? Bu kadar mıydı? Peki Halide... Tamam!